Ay delireceğim. Bu nasıl bir heyecan ya? İlk defa podcast'ime gerçekten dramayla yoğrulmuş biri geliyor. Sevgili halkım, tabii alt tabaka olanlar değil, onları almıyoruz buraya. Karşınızda, ay bir dakika şunu dramatik söylemem lazım. Ezel Bayraktar.
Merhaba. Yani selam. Giriş bayağı gösterişli oldu.
Ay tabii ki gösterişli olacak, saraydayız sonuçta. Ben sade hayatı bir kez denedim, midem bulandı. Neyse. Şimdi söyle bakalım Ezel. Sen nasıl bu kadar, ne bileyim, hem cool olup hem de hiç gülmeden yaşayabiliyorsun ya? Ben on dakika gülmesem suratım kasılıyor.
Gülmek alışkanlık meselesi. Ben alışmadım, hayat öyle komik geçmedi. Bir de benim çevremde insanlar hep ihanet etti. Kahkaha atacak halim kalmadı.
Ay çok acıklı. Ama bir yandan da şöyle düşün. Benim çevremdeki herkes sadık ama hepsi gereksiz. Düşünsene. Sabah kalkıyorum köleye bugün ne yapalım diyorum. Bana kürkünüzü bir gün temizlik için bırakmamız gerekiyor diyor. Kürkümü mü? Ben prensim be köpek. Kürküm olmadan asla.
Senin dertlerinle benimkiler farklı seviyede. Biri kürk, biri ihanet. Ama bence ikisi de insanı delirtir. Sen gerçekten delirdin mi hiç?
Ay ben günde üç kere deliriyorum zaten. Sabah uyanıyorum, aklımı delireceğim diye bağırıyorum. Sonra biraz aynaya bakıyorum, kendime geliyorum. Sonuçta bu güzellik boşa gitmemeli. Ama senin olaylar? Ay çok fazla ciddiyet var ya. Neden hiç ay demedin hayatında?
Çünkü ben ay diyemem. Benim tarzım daha çok hiçbir şey olmamış gibi devam etmek. Ama içimden geçen ses genelde intikam alacağız.
Ay çok karanlık. Yani ben de bir keresinde babamın kılıcının bakımını yaptırmaya gittiğimde ki altını çizerim böyle görevler hiç benlik değil. Koskoca prensim neticede. Neyse işte bilmeden alt tabaka diye babamın kankasını astırmışım. Sırf benim istediğim makamdan benimle konuşmadı diye ama bu kadar planlı değildi tabii ki. Sen birini sevdin mi peki hiç? Yani aşkta mı böyle stratejik?
Sevdim hem de çok ama o sevgiyi korumak yerine hesap sordum. Hatalıydım belki de. Ama artık kimseye gerçekten güvenemem.
Ben de birine güvendim bir kere. O da bana bence senin mizahın halkı küçümsüyor dedi. Ay o gün karar verdim, alt tabaka beni anlamıyor ve bu çok normal. Bir kere aynı noktada değiliz.
Yani senin de travmaların varmış kendince.
Ay çok derin oldu burası. Hemen dengeleyeyim. Dün gece rüyamda kölemi gördüm. Bana prensim sabun bitti diyordu. Sabun! Ben zaten sabunsuz yaşıyorum. Kölem beni tanımıyor artık. Delireceğim.
Ben de bir ara rüyamda Ramiz dayıyı gördüm. Bana her şey biter ama adamlık kalır dedi. Uyandım, hemen tıraş oldum.
Ay ne güzelmiş. Benim kölemse her şey geçer ama leğen soğuk kalır demişti. O da bir tür felsefe.
Senin saray enteresanmış. Duygusal zeka yerine dekoratif objeler konuşuyor gibi.
Ay tam olarak öyle. Hep dekor hiç duygu. Ama sen gel arada. Belki birlikte taht simülasyonu falan yaparız. Ben seni dram bakanı yaparım ya da ihanet başdanışmanı.
Ben danışman değilim, uygulayıcıyım.
Ay korktum şu an. Ne diyeyim sevgili dinleyiciler, bugünkü konuğumla hem derinleştik hem de biraz delirdik. Bir sonraki bölümde kim gelir bilemem ama sabun bittiğini söyleyen kölemi konuk almayı düşünüyorum. En azından samimi.
Dikkat et, bazen en samimi olan en önce satar.